Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılan gibi bir video çekeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane yılan kamera var ve burada başka bir yılan kamera var. İkisi de aynı marka ama farklı model. Bu ürünler benim çok ilgimi çekti ve deneyimlemek istedim. Kaan Elektronik'te bu ürünleri incelemem için bana gönderdi. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Bu ürünlerin birçok kullanım yerleri var. Bunları defineciler kullanıyor, tesisatçılar kullanıyor, birçok kişi kullanıyor. Hatta bunları araba motorlarını tamir eden kişiler bile kullanıyor. Ben bugün size dediğim gibi iki farklı modelini getirdim. İkisini de inceleyeceğim. Arasındaki farklardan bahsedeceğim. Ayrıca bunların dışında size güzel bir sürprizim var. Eğer sizler de bu ürünleri almak istiyorsanız KFT10 koduyla Kaan Elektronik'ten %10 indirime sahip olacaksınız. Sadece yılan kameralarda değil, Kaan Elektronik'teki tüm ürünlerde bu %10 indirim kodunu kullanabilirsiniz. Tekrardan buraya yazıyorum. KFT10. Bu kodla Kaan Elektronik web sitesinden %10 indirime sahip oluyorsunuz. Ve bir kere değil, her zaman bu kodu kullanabiliyorsunuz. Neyse, çok fazla uzatmadan ürünümüze geçelim. Bu görmüş olduğunuz Kaan Elektronik'in bronz modelli yılan kamerası. Bu ise Iron modelli yılan kamera. İlk bunu açacağım. Şu şekilde açılıyor. Ana ekipman, yani ekran kısmı burası. Daha sonra yılan kısmı da burası. Şimdi kullanım kılavuzu ve dik tutma aparatı da mevcut. Bu ürünler şarjlı çalışıyor. Şarja takarak kullanıp herhangi bir elektriğe bağlı olmadan bu ürünleri kullanabiliyorsunuz. Şarjı bittikçe şarj ediyorsunuz. Bunun dışında kutuda bazı aparatları çıkıyor. Bunlardan bir tanesi mıknatıslı uç, bir tanesi kanca uç, bir tanesi de aynalı uç. Bunlar kullanım yerinize göre değişmekte. Şimdi gelelim ürünümüzü açalım ve incelememize başlayalım. Ürünümüz şuradaki ok tuşuna basılarak kolay bir şekilde açılıyor. Şu yan tarafında da şöyle bir tane plastik kısmı var. Onu da böyle çekerek kaldırıyoruz. USB kısmına kameramızı bağlıyoruz. Ve görüntü şu şekilde geldi. Hafıza kartıyla kullanabiliyorsunuz. Ben hafıza kartını takacağım. Görüntüleri de buraya kaydetmiş olacağım. Bu arada ürün Türkçe bir arayüze sahip. Bu menüde görmüş olduğunuz gibi birçok ayarları var. Çekim kalitesi ayarını bile buradan yapabiliyorsunuz. Bu arada 2560'a 1920 piksel çözünürlüğü de destekliyor. Parlaklık ayarını yapabiliyoruz. Ekran döndürme yapabiliyoruz. Dil zaten Türkçe. Kart sıfırlamasını falan yapabiliyoruz. Zaman ayarlarını Depolama bilgisini birçok şeyi bu ekran üzerinden yapabiliyoruz. Çekmiş olduğumuz görüntüleri de buradan izleyebiliyoruz. Şimdi gelelim kablo kısmına. Evet, kamera kısmı şu şekilde görmüş olduğunuz gibi metal bir kısma sahip. Ön taraflarında ledler var. LED'i de şu yan tarafında görmüş olduğunuz ayar kısmından parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu da kullanışlı olmuş. Şimdi ben ilk görüntümü bununla alayım. Burada bir tane duvarımda bir delik var. Bu delikten sokarak kaydımı almış olacağım. Buradaki kamera ikonuna basılı tuttuğun zaman video çekiyor, bastığın zaman da fotoğraf çekiyor. Şimdi bu yukarıda görmüş olduğunuz yeri bir inceleme yapacağım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Şurada bir tane aydınlatma deliği var. Bakın buradan kamerayı soktum. İçeride ne var ne yok inceleyebiliyorum. Bir de şu yan taraftan bunu sokarak işlemimizi yapalım. Bu arada bakın görüntü <laughs> kalitesi şu şekilde. Bunlar tabii küçük ortamlara girdiği için ona uygun bir görüntü kalitesi var. Bu arada kaydı durdurmak için de bir kere basmanız yeterli oluyor. Bu ürünümüz böyleydi. Şimdi diğerini inceleyelim isterseniz. Evet, diğer modelimiz de bronz modeliydi. Hemen onun da kutusunu açalım. Bu ürün biraz daha büyük ve daha korunaklı. Bunda yine içinde kamerası ve şu şekilde aparatları mevcut. İçinde şarj kablosu da var. Şu şekilde kullanım kılavuzu da içinde mevcut. Bunları böyle kenara alıyorum. Aynı şekilde bunu da buradan ok tuşuna basarak açıyoruz. Bunun da arayüzü dediğim gibi Türkçe ve gayet kullanışlı. Şimdi diğerine göre ilk karşılaştırmam gerekirse diğerinin kablosunun burasında USB tak çıkart olduğu için bazen sinyal kaybı olabiliyor ve dış kasa olarak bu bana biraz daha korunaklı ve sağlam geldi. Şimdi bunda da kartımızı takalım. Şu yan tarafta şarj girişi ve kart kısmı var. Hafıza kartımı buraya takıyorum. Hafıza kartını taktım. Bundan da aynı şekilde kayıt alalım isterseniz. Bu arada ekran parlaklığı ikisinin de çok yüksek. Bu arada bunda kablo üzerinden değil ekran üzerinden Ön ledlerin aydınlığını arttırabiliyoruz. Bakın şu an kapattım. Şu an açıyorum. Şimdi bunda da kayda girelim. Şimdi gelelim, iki cihazın da çekimini gördük. Dış kasalarını da gördük şu şekilde. Sıra neye geldi? Farklarına. Öncelikle bu cihazın dış koruması daha güçsüz geldi bana. Ekranları ikisi de hemen hemen aynı boyutta. Ama bunun dış kısımları daha sağlam ve korunaklı geldi. Ama bu cihazdaki benim tek gördüğüm kusur şu kısımların çok açıkta olması. Şarj giriş yeriyle hafıza kartı giriş yeri. İki cihazı karşılaştırdığımız zaman bu cihazın buna olan farkları daha çok. Zaten bu fiyat olarak daha yüksek, bu daha düşük. Buradaki en önemli özelliklerden biri ekran üzerinden kameranın üzerindeki ledlerin ışık ayarını yapabilmeniz. Bence çok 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 büyük bir artı. Ayrıca dediğim gibi şuradaki kablonun sabit olması sinyal kopmalarının önüne bayağı bir geçmiş. Hatta bunda hiç sinyal kopması görmedim. Bunda bu yandaki kablo oynadığı zaman, yani oynadığı zamandan kastım gevşediği zaman ya da elin çarptığı zaman bu görüntü gidebiliyor. Bunun diğer bir artısı görüntüdeki gecikme bunda daha az. Kamerayı hareket ettirdiğiniz zaman çok az bir vakit sonra hemen ekrana yansıyor. Bunda bu süre daha da uzun. İkisini karşılaştırdığımız zaman ikisi de çok güzel ürünler. Bunları dediğim gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Tesisat alanında, tamir alanında, definecilik alanında, her türlü alanda kullanımınız çok kolay. Gördüğünüz gibi ikisi de çok kaliteli ürünler. Zaten ekranda gördüğünüz kameraların aldığı kayıtları. Eğer bu tarz bir cihaza ihtiyacınız varsa ikisini de sizlere öneririm. Bütçenize göre ikisi de gerçekten kaliteli cihazlar. Dediğim gibi bu ürünleri almak istiyorsanız Kaan Elektronik üzerinden alabilirsiniz. Kaan Elektronik'te KFT10 kodunu kullanarak Her türlü kategoride, her türlü üründe sınırsız sayıda %10 indirim şansınız var. KFT10 koduyla alacağınız ürünlerde %10 indirimden faydalanabilirsiniz diyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Her türlü sizlere cevaplarım. Videoyu beğendiyseniz ve beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.